Herkese günaydın. Bugün 16 Ekim Pazartesi. Haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. 2-7 Ekim haftasını yaklaşık %1,6 oranında yükselişle tamamlayan BIST 100 endeksi, geçtiğimiz haftayı ise %4,1 düşüşle tamamladı. Geçen hafta sonu İsrail ile Hamas arasındaki sıcak çatışma piyasaların gündemine bomba gibi düşerken, medyada yer alan haberler ile riskli varlıklardan çıkışlar hızlanıyor. İsrail kanadından yapılan açıklamalar savaşın boyutunu arttırırken, haber akışlarına Suriye'nin de eklenmesi satışları derinleştirdi. Geçen hafta kazandıran tek sektör grubu olarak KOBİ ön plana çıkarken, en çok geri çekilen sektörler aracı kurum, bilişim ve kağıt oldu. Endekste 5 günlük hareketli ortalama 8267, 22 günlük hareketli ortalama 8193 seviyesinden geçiyor. 8193 seviyesinin üstünde kalınması durumunda 8500 tekrar hedef haline gelebilir. Geri çekilmelerde 8000 psikolojik destek seviyesi olarak izlenecek. Orta Doğu'daki sıcak çatışma haberleri endeks tarafını baskılarken buradan gelecek haber akışları yakından takip edilecek. Bu hafta başlayacak bilanço dönemi endekse katalist etki yaratabilir. Kısa vadede 8140 seviyesini pivot, 8215, 8315, 8385 seviyelerini direnç, 8040, 7940, 7870 seviyelerini destek olarak izleyeceğiz. Dolar bazlı ise 296,4, 300, 305,6 seviyelerini direnç, 290,3, 287,7, 284,1 seviyeleri destek olarak takip edilecek.